Allah'a emanet ol oğlum.
Geç kaldın mı yine?
Merak etme teyzeciğim, beş dakikaya yeni yoldan alandayız.
Tamam oğlum, sağ ol.
Aklın kalmasın kızım.
Tamam anne.
Merak etme.
Neferlerimizle çıktığımız bu yolculuk bir milletin kaderini değiştiren yolculuktur. Her başarının ardında milletimiz var. Neferlerimiz, gönüldaşlarımız ve teşkilatlarımız var. Her adımda AK Parti teşkilatlarımızın alın teri var.
Baba, biz nereye gidiyoruz bu trenle?
Yarınlara kızım. Bizim inşa ettiğimiz sizin yaşayacağınız aydınlık yarınlara.
Peki ama sadece biz mi gidiyoruz yarınlara?
Olur mu kızım? Hiç boş gider mi tren?
Bütün Türkiye yola çıkacak kızım. Yarınlar dedim de pek de yanlış değil aslında. Bak mesela bu yolcular. Büyük geleneği oluşturan, istikbale yön veren gönüldaşlar.
Ve daha iyisi için çalışıp daha iyisi için yola koyulanlar.
Bu gönüldaşların, yani AK Parti teşkilat üyelerinin her adımda emeği ve alın teri var.
Peki nedir bu inancın temeli?
O büyük irade ve istikbalin bugünden de iyi olacağına duyulan o inanç.
Aa işte işte hayallerimiz gerçek oldu bak, astronotumuz uzayda.
Peki yarınlarda neler olacak?
Bundan daha da hızlı trenler, yüksek teknoloji, dünyaya marka üreten firmalarımız, vizyon geliştiren modern üniversitelerimiz ve akıllı şehirlerimiz mesela.
Milli yapay zekamız tamamıyla bağımsız, yüzde yüz yerli ve milli bir savunma gücümüz olacak. Ve artık hayatımızda olmayacaklar var. Savaşlar, darbeler, işgaller olmayacak. Dünya beşten büyük olacak.
İşte bu yüzden sizler için çok daha adil ve aydınlık günlerimiz için bu yola çıktık.
Well, you know, one minute, one minute. Gazze soykırımının önüne geçmek, dur demek için daha neyi bekliyorsunuz?
Büyük geleneği korumak ve istikbale yol almak için yani sadece inanç yeterli olur mu?
Bu yolu açanlarla güçlü ve kenetlenmiş, etle tırnak olmuş teşkilatımızla bir olursan olur. Hatta olmayacak dedikleri de olur. İstikbali de bugünü nasıl inşa ettiysek aynı şekilde inşa edeceğiz.
Bu geçmişin yarınlara taşınmasında benim de bir sözüm olsun. Ben de bu yolculuğun bir neferi olayım.
Genç kardeşim, sen hazırsın zaten. Yalnız nişanın eksik.
Bu kıymetliyi bana yirmi üç sene evvel Sayın Cumhurbaşkanımız takdim etmişti. Şimdi sıra sende. Yolun yolumuz olsun.
Birlikte çıktığımız bu yolda milletimizle omuz omuza yeni hedeflere yürüyoruz. AK Parti teşkilatlarımızla birlikte milletimize hizmet ettik. Her adımda birlik olduk. Her aşamada daha güçlü bir Türkiye inşa ettik. Bu yolculuk bir milletin kaderini değiştiren yolculuktur.
Anne, baba biz de katılıyoruz değil mi?
Tabii ki katılıyoruz kızım. Senin için, istikbalimiz için katılıyoruz.
Bu yolculuk AK Parti'nin teşkilatları ve liderliğinde milletimizle birlikte Türkiye yüzyılına yolculuğumuzdur. Bu yolculukta yarım kalan hiçbir hikaye olmayacak.